Huzurunda söylüyorum. Bu şehirde Kanal İstanbul'a bakın yüz milyarlarca liralık bir yatırımı hala hayal etmenin anlamını kafasının bir yerine yerleştirebilen bir vatandaşımız varsa çıksın izah etsin. Halbuki bugün bu şehirde on binlerce yapının depreme dayanıksız olduğunu tespit eden ve bu konuda elinden geleni yapmaya çalışan İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak söylüyorum. Bu on binlerce yapıyı biz mi biriktirdik? Ya da beş yılda, beş yılda on binlerce yapıyı nasıl yapabilir bir kurum tek başına? Yapamaz. Ben bunu bakanlıklara söyledim. Dedim ki siz de yapamazsınız. Bırakın belediyeyi. Bu ülkenin bütün bütçesini yöneten siz dahi yapamazsınız. Bunu bir seferberlik haline getirip bütün toplumu bu anlamda ayağa kaldırıp ama finansal altlığından teknik altlığına birçok hususu organize ederek hep birlikte yapabiliriz demiş kişiyim. Bu manada gerçekten halkı korumanın yerine getirilmesi gereken gerekleri vardır. Eğer siz bu işte yanlış politikalarda ısrar ederseniz ve afet anına bu toplumu ve bu şehri ve diğer şehirlerimizi hazırlamaz, hala buradan suçlayıcı bir dille bakış açısını toplumun önüne sererseniz, gerçekten az önce hocamızın ettiği gibi ahiret gününe kadar bizim birlik ve beraberliğimizi bozma ya Rabbi derken ettiği duanın tam tersini yapmış olursunuz. Bu kadar ciddi bir meseleyle karşı karşıyayız. Tabii yerel dinamiklerle şekillendirdiğimiz ve merkezi yönetimin işbirliğiyle süreci toparlama gayreti içerisinde olduğumuz deprem sadece yapıları inşa etmek değil, deprem doğalgaz hatlarının iyileştirilmesinden İSKİ'nin kanalının suyunun iyileştirilmesine, yolların ya da metro viyadüklerinin güçlendirilmesinden birçok hususa kadar ya da mahalle aralarındaki apartmanların dahi dönüştürülmesine ön ayak olmak, cesaret vermek ve onun bir parçası olmaya varıncaya kadar birçok politikaları ya da süreçleri beş beş buçuk yılda harekete geçirmenin de gururunu yaşıyoruz. Ama acı bir şey söyleyeyim mi? Biz sosyal konut projelerimizi ya da dönüşüm projelerimizi güçlendirmek adına emeklimize, geliri olmayan emeklimize Biz geri dönüşü olmayacak şekilde para, yani bir bütçe sunarken ya da farklı ödeme koşullarıyla kesinlikle dar bütçemizle vatandaşlarımıza destek olmaya çalışırken beş buçuk yıldır Kiptaş'ın ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin inşa ettiği, dönüşüme tabi tuttuğu yapılarda tek bir kamu bankasıyla konut kredisi dahi kullandıramamanın acısını yaşıyoruz. Tek bir kişiye dahi ve o kamu yöneti şeyinin, kamu bankalarının yöneticileri bunun bir siyasi talimat olduğunu bize aktarırken başlarını öne eğiyorlar. Utanç verici. Vatandaş evini dönüştürecek, Kiptaş orada binayı yapacak, bir konut kredisini kullandırırken kamu bankası bir lira dahi vermeyecek. Defalarca yöneticilerimiz bunun çağrılarını yaptı. Bunu kim yapabilir Allah aşkına? Kamu bankası kimin? Kamu finansmanını sağlayan bu kuruluşlar kimlerin vergileriyle yürütülüyor ya da yapılıyor? Bu kadar, bu kadar basit bir şeyi dahi esirgemenin anlamı ne? Bu siyasi hasımlık, siyasi düşmanlık niye? Bakın tekrar diyorum ki el uzatıyoruz. Diyoruz ki birlikte yapalım. Birlikte ayağa kalkmak zorundayız. Bu işin iktidarı muhalefeti olur mu? Bu işin A partili, B partili belediyesi olur mu? Depremde binanın altında kalan canların o partilisi bu partilisi olur mu? Her birisi bizi aynı derecede yakmıyor mu? İçimizi dağlamıyor mu? O bakımdan bu ve benzeri çalışmaların yapılmadığını, bakın yirmi beş yıl öncesinden bugüne alınan kararlarda deprem vergisi ve orada kullanılan bütçenin ne oldu diye sorduğumuzda otoyollar yaptık diyecek kadar konunun dışında kalan bir akla siz nasıl güvenebilirsiniz? İşte Türkiye tam da böyle bir anlayışla depreme hazırlanamaz. Önümüzde bir Marmara depremi vardır. Günü belli değildir. Her an yaşayabiliriz. Her an bu büyük felaketle karşı karşıya kalabiliriz. Ve Marmara depremi ki Allah korusun, Allah gecinden versin, hiçbir depreme, hiçbir afete ülke çapında benzemez. Allah korusun ki Marmara depremi hepimize diz çöktürür. Ekonomik anlamda diz çöktürür. Psikolojik anlamda diz çöktürür. İnsan kaybı anlamında diz çöktürür. İstanbul bu ülkenin can damarı, kalbi, beyni, her şey. Bu bağlamda bu büyük sorumluluğa, bütün bu zorluklara, bütün bu yapılan hukuksuz, anlamsız bir takım uygulamalara rağmen bugünün bütün sorumlularına tekraren el uzatıyoruz. Diyoruz ki birlikte çözmek zorundayız.
Bulunduğumuz hiçbir koltuk, hiçbir kişinin şahsına ya da siyasi partinin kurumsalına ait değildir. Bulunduğumuz bu koltuklar millete aittir. Millete ait olan bu koltukların hakkını vermek zorundayız. Dönemimiz biter, gideriz. Faniyiz, ömrümüz biter, gideriz. Birlikte yapabildiklerimizle bu zor koşullara topluma hazırladığımız o zor anında milletin yanında olma kavramıyla o gün geldiğinde kendimizi ispat etmiş oluruz. Bu bağlamda sorumluluk sahibi kim varsa başta bizler dahil olmak üzere her kurumun çağrısına, her kurumun birlikte oturalım, çalışalım, konuşalım çağrısına koşa koşa gitmekle yükümlüyüz. Kimse bir adım geri duramaz. Nasıl ki haksızlığa karşı mücadelemizde bir milim geri adım atmayız, milletimize hizmette ise koşa koşa gideriz. Bakın bu kadar net. O bağlamda bizler hep birlikte bu sorunun üstesinden gelmek ve İstanbul'umuzu tüm Türkiye'ye geleceğe güvenle taşımak için ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Afetlere karşı finansal hazırlık konusu da önemli konuların başında geliyor. Afet sonrası yardım kampanyaları yapmakla ya da İ B A N vermekle bu sorunlar çözülmez. Bu bağlamda bu Ulusal Afet Eylem Fonu oluşturulmalı ve tüm deprem riski taşıyan illeri kapsayacak şekilde genişletilmelidir. Değerli konu, konuklar, sonuç olarak biz artık depremin e, anma yıl dönümlerinde kayıplarımızı elbette dualarımızla anacağız. Elbette üzüntülerimizi tekrar paylaşacağız. Dertlerimizin, de, dertleri olan insanlarımızın yanında olma konusunda gayretlerimizi en üst seviyede göstereceğiz. Ama biz bununla yetinmek e, durumunda olan insanlar değiliz. Biz bu ülkenin Cumhurbaşkanından bakanlarına, büyükşehir belediye başkanlarından bu konuda sorumlu bütün yöneticilerine hep beraber sorumlu insanlarız. Bizler şehirlerimizi ve ülkemizi depreme ve afete hazırlıklı ve dayanıklı hale getirmek zorunda olan insanlarız. Bu bağlamda benim gücüm yetmiyor ve var olan gücümü de kullanamamanın veya dönem dönem engellenmenin ya da var olan imkanların kullandırılmamasının acısını yaşıyorum. Acısını yaşıyorum. Bu nasıl olur diyorum. Izdırabını yaşıyorum. Bu nasıl yapılabilir? Bu manada bunları gidermenin ve o karanlık dönemin bir an önce bitmesi için mücadele etmek zorunda olan insanlarız.
Türkiye'mizi hızla bu yönüyle zihinsel bir perberraklıkla, aklın, bilimin önde tutulduğu, insanlarıyla, her insanıyla milletin evladı diyerek ona o gözle bakarak birlikte çözüm üretmenin yeni bir başlangıcına doğru yelken açmıştır. Milletin her aklı başında evladıyla, insanıyla, talimatla değil, doğru neyse onu yapma konusunda kararlı yöneticileriyle geleceğe ve bu yüzyılın ilerleyen yıllarına adım atmakla ilgili yeni bir başlangıca doğru yelken açmıştır. O bakımdan hep birlikte bu hızla yeni başlangıca hazırlanma konusunda ayağa kalkmalıyız. Bir daha bu acılar yaşanmasın. Bu cennet vatan ülkemiz, Türkiye'miz güçlü, güvenli, mutlu bir ülke olsun diye hep birlikte canla, başla çalışmak zorundayız. İşte aslında kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz derken her hususta olduğu gibi bu hususlarda da afette, ulusal güvenlikte, her ortamda bu ruhu taşıyarak ben kendimi kurtardım, oh ne güzel değil, hep birlikte bu tür zorluklardan, bu tür sıkıntılardan kurtulmanın gayretini ve işbirliğini ortaya koymak zorunda olan insanlarız. Bu bağlamda yolumuza devam ediyoruz. Bu noktada tekrar o on bir şehirdeki kaybettiğimiz canlarımız için dualarımızı ediyoruz. O insanlarımızın geride kalanlarına sabır diliyoruz, başsağlığı diliyoruz. Acı çeken, hala sağlık sorunlarıyla uğraşanlara acil şifalar diliyoruz. Yanlarında olduğumuzu, bütün şehirlerimizdeki o insanlarımızın tekrar ayağa kalkmaları için mücadelemizi sonsuz vereceğimizi buradan tekrar vaat ediyoruz. Yaşadığımız şehirleri güçlendirme konusunda başta İstanbul olmak üzere her şehirde görevli olan dostlarımızın, arkadaşlarımızın da aynı bilinçle bu yolculuğa katkı sunmalarını diliyoruz. Allah bizi milletimize mahcup etmesin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, bugün keşif ve kargo amaçlı kullanılabilecek yeni bir teknolojiye sahip olduğumuzu sizlere duyurmak istiyoruz. Konuyla ilgili AKOM Daire Başkanımız Ergün Cebeci tanıtım yapacak, açıklamalarda bulunacak. Buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli Hazirun.